Nvidia sonuçları sonrası piyasalarda iyimser bir hava hakim. Beklentileri yenen dördüncü çeyrek rakamları ve güçlü tahminler açıklayan Nvidia, kapanış sonrası işlemlerde %9 yukarıda. S&P ve Nasdaq vadelileri yarı iletkenler öncülüğünde toparlanıyor. Nikkei, teknoloji hisselerinin öncülüğünde 1989 yılında gördüğü zirvenin üzerinde. Zayıf yen, ihracatı ve yeni zirveyi destekliyor. Saat farkı nedeniyle Amerikan piyasalarındaki cümbüşe katılamayan Borsa İstanbul, günü sınırlı kayıpla 300 dolar civarında kapattı. Sanayi hisseleri öncülüğündeki satışlar karşısında banka hisseleri pozitif ayrıştı. Alarko, Anadolu Efes, Aselsan, Coca-Cola İçecek, Emlak GYO, Logo, Petkim, TAV, Vestel ve Vestel Beyaz banka dışı güçlü hisseler. Ereğli, Koç Holding, Şişecam ve Tüpraş ise değer kaybeden büyük şirketler. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Ama dünyada teknoloji kaynaklı yükselişe katılacak hissemiz maalesef yok. Borsa İstanbul'da yukarı hareketin devam edip etmeyeceğini banka hisseleri belirleyecek. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9260 ve 9360. Gözler bugün öğlen 2'de yapılacak Para Politikası Kurulu toplantısında olacak. Genel beklenti, politika faizinin değiştirilmemesi, satır aralarında miktarsal sıkılaşma ve makro ihtiyati tedbirlere yönelik mesajlar izlenecek. Şirket cephesinde ise Ereğli'nin ve Türk Traktör'ün kar açıklamaları takip edilecek. Dipten kademeli dönüşün devam etmesi beklense de küresel gelişmeler şirketi desteklemiyor. Türk Traktör, enflasyon muhasebesi yapılmadan iyi sonuçlar açıklayacak. Ancak enflasyon muhasebesi sonrası karlılık aşağı inecek. 2024 beklentimiz iyi değil. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Alarko, BİM, Emlak GYO ve TAV. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.